Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Ukrayna'ya ordusuna savaş emri verdi, Ukrayna'yı yok edeceğiz ifadelerini kullandı. Lukashenko'dan orduya savaş talimatı, durum çok ciddi dedi. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, ordusundaki bazı askeri birimlere savaş zamanı standartlarına göre alarma geçilmesi talimatını verdi. Lukashenko, Devlet Güvenlik Konseyi Sekreteri Alexander Volvovich ile görüşmesinde yaptığı konuşmada Rusya ile savunma alanı oluşturduklarını ve aslında fiilen iki ülkenin ortak silahlı kuvvetleri olduğunu ifade etti. Ukrayna, Belarus'a saldırı girişiminde bulunursa hata yapar. Çünkü ordumuz harekete geçerse Ukrayna bu coğrafyadan silinir dedi. Belarus toplumunun kendisini nasıl savunması, eylemlerinin ne olacağını bilmesi gerektiğini belirten Lukashenko, Ukrayna'da savaşacağımızı ima edip bizi suçlamaya gerek yok. Bizim ana vatanımızı korumamız gerekiyor ve Rusya'ya desteğe gelince bir kez daha teyit ediyorum. Belarus üzerinden Rus birliklerine karşı arkadan, yandan, kanatlardan herhangi bir darbe olmamalıdır ve olmayacak. Bu bizim müttefikimize karşı yükümlülüğümüzdür diye konuştu. Güvenlik ve askeri eğitim konularında basitleştirmeye gidilmemesini isteyen Lukashenko, durum çok ciddi, tehlikeli bile diyebilirim ve hiçbir durumda işleri gevşetmemeliyiz. Hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Bazı askeri birimleri savaş zamanı standartlarına göre alarma geçirmemiz gerekiyor. Bu gerekli ifadelerini kullandı. Vatan savunmasının güçlendirilmesi ve gönüllü halk milisleri hazırlamaya ihtiyaç olduğunu, bu milislerin oluşum aşamasında olduğunu dile getiren Lukashenko, bu güçlerin nasıl savaşçı ve ne tür silahlara sahip olduğunu kontrol etmek için harekete geçilmesini istedi.